Şimdi dördüncü sorumuzda Yıldırım Beyazıt'ın tahta geçer geçmez Vasal Anadolu beylerinin isyanı üzerine gidip bunların topraklarını doğrudan doğruya Osmanlı toprağı haline getirdiğini ve buralardan merkezden idareciler atadığını göster- söylüyor bize. Uç beyliklerini ortadan kaldırmış ve iki güç odağından Karamanoğullarını bin üç yüz doksan yedide, Sivas'taki Kadı Burhanettin Devleti'ni ise doksan sekizde etkisiz hale getirmiş. Bunun yanı sıra Orta ve Doğu Karadeniz beylikleriyle Elbistan ve Malatya gibi bazı şehirleri de ele geçirecek. Bu faaliyetlerinden ötürü de Kahire'deki halife tarafından kendisine Sultan-ı İklimi Rum dediğimiz ünvan verilecek. Öte yandan Rumeli'deki faaliyetlerine rağmen İstanbul kuşatmasında istediği sonucu elde edemeyecek. Arkadaşlar son paylaştığım videoda Yıldırım Beyazıt'la bahsetmiştim. Üç defa İstanbul'u kuşatacaktı. Ee, ve dikkat ederseniz bir yere özellikle nokta atışı yapmıştım. Demiştim ki Rumeli'de kesinlikle toprak kaybımız yoktu. Neden yoktu? Çünkü Rumeli'de biz iskan ve istimalet politikası uyguluyoruz. Bu yüzden bu dönemde biz bir kayıp yaşamıyoruz. Bize bu faaliyetlerinin sonuçlarından biri değildir diye sorduğu için cevabımız Edirne olacak. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyılın sonlarına kadar Balkanlarda fetihler yaparak sınırlarını genişletmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye sormuş biz arkadaşlar. Osmanlı ordusunun güçlü olması, evet on altıncı yüzyıl yani bin beş yüzlü yıllar Osmanlı Devleti'nin yükseliş dönemi oluyor arkadaşlar. O yüzden aldık. Balkanlarda iç karışıklıklar yaşanması. Balkanlarda bulunan iç karışıklıklar bizim tabii ki de işimize gelecek ve biz bu karışıklıklardan yararlanarak fetihleri, fetihler yapıp sınırlarımızı genişleteceğiz ve yerel beylerin Osmanlı sistemine dahil edilmesi. Yani aslında A T S B'den bahsediyor. Neydi A T S B? Anadolu Türk Siyasi Birliği. Beyleri Osmanlı sistemine dahil edince ne yapıyoruz? üç öncülü de alıyoruz ve burada cevabımız bir, iki ve üç oluyor arkadaşlar.